Neden öylece duruyorsunuz burada? Ha? Çocuğumu arasanıza. Bittu lütfen Madhu'yu arayıp bulun. Rada lütfen onu bulmak zorundasınız. Arkey kızımı.
Yeter. Padmini yeter artık. Ben kabul ediyorum, evet. Oğlumun geçmişte 1000 tane hatası var. Ama o yaptıklarından çok pişman. O bugün senin kızınla gerçek hisleriyle evlenecek. Aklında en ufak hesap kitap olmadan. Normalde bu soruları sormazdım. Çünkü ben Madhu'ya sonuna kadar güveniyorum. Ama bugün gerçekten çaresiz kaldım ve bazı sorulara cevap arıyorum. O adam evde hiç kimsenin olmadığı bir saatte Madhu'nun odasında ne arıyordu? Üstelik oğlumun sultandan nefret ettiğini herkes çok iyi bilirken. Madhu sultanı nasıl odasına kadar alabiliyor? Cevap ver bana Padmini. Duymadın mı? Sana bir soru sordum. Cevap verecek misin, vermeyecek misin? O adam orada ne arıyordu?
Alo patron? Patron nerelerdesiniz? İyi misiniz? Tamam, tamam. Patron siz evleniyor musunuz o zaman? Yani her şey yolunda mı?
Bitti yeter. Soru sorup durma. Hemen söylediğimi yap.
Ha, peki patron, herkesi oraya toplayacağım. Patron herkesin mabette toplanmasını istiyor. Hadi.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ben arabayı getiriyorum. Siz burada kalın.
Padmini, lütfen bütün olanları unutalım. Hadi, sen de bizimle gel.
Karıcığım, aile dramı sürüyor.
Umarım sürer. Yoksa bütün çabalarım boşa gidecek.
Hadi.
Kaç kere söylemem gerekiyor? Boyu çok uzun değil, 1.70 kadar. Kır saçlı bir adam. Sarhoş ve üstü başı yırtık halde. Adamın adı Raşit. Her yeri arayın bulun. O adamı mutlaka istiyorum. Tamam mı?
Dinle. Benim korumaya falan ihtiyacım yok. Siz gidin. Bana o adamı hemen bulun. Ne yaparsanız yapın ama o adamı mutlaka istiyorum, tamam mı? Hadi. Gidin hadi. Raşit!
Kimsin?
Raşit! Kaçma!
Yılın en önemli etkinliğini bizlerle birlikte takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Büyük Yıldız Arkey ve bir dargın bir barışık aşk yaşadığı Madhubala yoldalar. Dilerseniz gelin konuklara bir göz atalım. Hem gelinin hem de damadın anneleri buradalar. Ne söyleyeceksiniz?
Gecenin yıldızı damat bey nerede?
Biz de bilmiyoruz. Ama tabii ki Arkey'in düğünü olaysız geçmez.
Kenny.
Duydunuz mu? Arkey'in kardeşi ne diyor? Arkey'in düğünü illaki olaylı geçecekmiş.
O halde kendisine soralım. Bununla ne demek istemiş?
Evleneceği için tabii ki çok mutluyum. Her şey harika oldu. Ortamın güzelliğine bir bakın. Birazdan gelirler.
Arkey!
Arkey, Arkey, Arkey bakar mısın?
Arkey!
Arkey, tek bir soru soracağım.
Arkey lütfen!
Lütfen Arkey.
Lütfen Arkey, düğünün olmayacağına dair söylentiler duyduk.
Arkey.
Gerçek mi bunlar?
Arkey lütfen. Söylentiler doğru mu? Ne söylemek istiyorsun?
Doğru mu?
Arkey, Arkey lütfen.
Bir soru soruyorum Arkey, lütfen cevapla.
Arkey lütfen.
Arkey!
Tek bir soru Arkey.
Arkey açıklama istiyoruz.
Lütfen Arkey. Lütfen. Arkey.
Arkey lütfen tek bir cümle. Tek bir cümle alalım lütfen Arkey.
Arkey bir soru sorabilir miyim?
Bize ne söyleyeceksin? Ne hissediyorsun?
Lütfen Arkey. Benim sorum kaldı.
Hiçbir şey söylemeyecek misin? Bugün burada evlenecek olman nasıl bir duygu?
Lütfen Arkey. Peki söylentiler doğru mu Arkey?
Arkey lütfen bir şeyler söyle.
Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Arkey düğünle ilgili açıklama yapmanı bekliyoruz.
Arkey. Lütfen.
Lütfen.
Arkey.
Lütfen Arkey.
Arkey, bugün burada evleneceksiniz değil mi?
Arkey, bir soru sorabilir miyim lütfen?
Bu düğün burada yapılacak.
Arkey, Madhubala.
Peki duygularını alabilir miyiz?
Madhubala, sen ne söyleyeceksin Madhubala?
Gerçekten onu seviyor musun?
Lütfen Madhubala.
Düğünle ilgili en büyük sürpriz bu oldu sanırım. Gelin ve damat birlikteler ama düğün alayı yok. At yerine bir arabada geldiniz. Neden?
Ben de at sırtında gelmek isterdim. Ama bu şartlarda atın yeşil renkli olması gerekiyordu. O yüzden düğün alayı da at da yok. Teşekkür ederim.
Arkey lütfen biraz daha konuşalım lütfen.
Arkey neden böyle oldu peki? Lütfen bir şey söyle.
Arkey lütfen.
Lütfen bir şey söyleyin.
Madhubala, Madhubala sen bir şey söyler misin lütfen?
Herkes merak ediyor. Arkey bununla ilgili bir açıklama yap.
Arkey, Arkey lütfen.
Geleneksel düğünlere karşı mısın yoksa?
Sorumuza tam cevap alamadık Arkey.
Onu seviyorsun değil mi?
Madhubala lütfen.
Peki neden geleneklere uymadın?
Lütfen Arkey.
Bir şeyler söyler misin?
Arkey lütfen.
Arkey lütfen.
Kardeşimiz düğünün olaylı geçeceği gibi bir şey söyledi.
Arkey hadi bize bir açıklama yap.
İmdat! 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 Oh! Vurma! Vurma! Tamam vurma. Tamam, ben bir hata yaptım. Sen benim oğlum yaşındasın. Paranın hepsini geri vereceğim, tamam mı? Bütün paranı vereceğim. Ben köye dönmek istiyorum.
Ben para derdinde değilim. Peşine ondan düşmedim.
Peki ben sana ne yaptım? Neden beni kovaladın?
Yüzüme bak. Dikkatli bak. Beni tanıyorsun. İyi bak yüzüme. Tanıdın mı? Ben sultanım. Senin oğlun sultanım. Naziye ile senin oğlun sultan. Sakın beni kandırmaya kalkma çünkü gördüm. Fotoğrafa bakınca tepkini gördüm. Sen de beni tanıdın biliyorum.
Sen benim oğlum değilsin. Sen benim oğlum değilsin. Ne?
Sen ne saçmalıyorsun?
Bırak. Saçmalamıyorum ben. Kimsem yok. Her şeyi bıraktım.
Biliyorum. Tıpkı 25 yıl önce annemle beni bıraktığın gibi. Ben seni çoktan öldün sanıyorum. Ama şimdi kanlı canlı karşımdasın. Seni bulmuşken kolay kolay gitmene izin vermem. Yürü gidiyoruz hadi.
Bırak beni, bırak, bırak dedim. Nereye götürüyorsun? Bırak, bırak dedim.
Yürü.
Bırak beni, bırak dedim sana.
Olay mı? Elbette. Arkadaşlar, normal insanlar nasıl evlenir? Damat beyaz bir atın üstünde gelir. İki tarafın aileleri düğün alayındadırlar. Sonra da gelin ve damat yemin ederler. İlk birkaç yılı mutlu mesut geçirirler. Sonra sorunlar çıkar. Karı kocanın araları açılır. Erkek ya da kadın diğerini yok sayıp hayatına devam eder ve aşk bitince yabancı iki kişi olarak yaşarlar. Sonunda ayrı yollara giderler. Ya da ölünceye kadar korkunç bir hayat sürmeye razı olurlar. İçlerinde nefret, yüzlerinde gülümseme vardır. Normal insanlar işte bu saydıklarımı yaşarlar, öyle değil mi? Dünyada iki çeşit insan var çocuklar. Normal insanlar ve diğerleri. Bense üçüncü ve ayrı bir türdenim. Benim çok özel bir hayatım var. Özel ilişkilerim, özel bir aşkım, özel hayallerim. Normal ilişkiler aşkla başlar, öyle değil mi? Ama bu ilişki biraz fazla özel ve garip bir evliliğe dönüşecek. Bizim ilişkimiz başladığında 3 harften ibaretti çocuklar. Ama ne yazık ki o kelime aklınızdaki aşk kelimesi değil. Kin. K-İ-N. Kin. Nefret.
Arkey, neden bize bunları anlatıyorsun?
Sabır. Sabır dostum. Sabretmeyi herkes öğrenmeli. Bunları neden anlattığımı hepiniz öğreneceksiniz. Bildiğiniz gibi Madhu'yla benim çok güzel bir ilişkimiz vardı. Çok yoğundu. Nefret doluydu. Benim hayatım hiçbir zaman kapalı bir kitap olmadı. Her zaman açıp sayfalarını okuyabildiniz.
Madhu'nun benden nefret edecek bir sebebi vardı. Bense Madhu'dan egom yüzünden nefret ettim. Bir hata yaptım ve Madhu beni cezalandırmak için hapse attırdı. Egom yüzünden babasına saldırdım. Sonrasında Madhu bana tokat attı. Ki bunu hak etmiştim. Ve ben de intikam için onunla evlendim. O bunu hak etmemişti. 4 tokat, 4 hain. Nefret ve öfke dengeli şekilde birbirine karışmıştı. Ve bu da evliliği mahveden bir karışım olmuştu. Benim gibi bir insan nasıl bu kadar mutlu olabilir ve nasıl sabredebilir? Benim egom gece ve gündüz alacağım intikamın henüz bitmediğini söylüyordu. Madhubala yeterince mahvolmamıştı. Ben de Madhubala'ya bir aşk oyunu oynadım. Biraz aşk, biraz tutku. İşte size Arkey usulü bir karışım. Bundan sonra aramızdaki nefret sonunda aşka dönüşmüştü. Ona aşık olmuştum. Ama ben çok acımasızdım. Ve sahte aşk oyunumu sürdürmeye devam ettim. O da buna kandı ve hiçbir şeyi fark etmedi. Sertçe ve acımasızca Madhu'nun kalbini, hayallerini, dileklerini, özgüvenini, her şeyini parçalayıp bıraktım. O kadar acımasızdım ki onu çok üzdüm. Ben Madhu'yu gerçekten çok üzdüm. Ve intikamımı aldığımda hemen huzur bulacağımı sanmıştım. Ama hayır. Hiç huzur bulmadım. Ve aşık olduğum zaman ben değişmeye başladığımı fark ettim. Aşk beni tamamen değiştirmişti. Artık kötü bir adam değildim. Ben Madhu'yu değiştirecektim. Ama sonunda kendim değişmiştim.
Madhu'nun canını yakarken acının büyük bir kısmını içimde tutmuştum ve kendimi cezalandırmaya başlamıştım. Bunu fark etmemiştim ama bu ceza benim içindi. Çok iyi biliyorum ki bunu hak etmiştim. Hala da ediyorum. Bu narin, çok tatlı, yumuşak kalpli kıza çok büyük acılar ve üzüntüler yaşatmıştım. Ve acısı geçtiğinde de bana öfke duyması çok mantıklıydı. Bu acının üstesinden gelince aşkının yerine başka bir duygu ortaya çıktı. Ama sonuç olarak o da bir insan. Sonra intikam duygusuyla Madhu ona yaptığım şeyin aynını bana yapmak istedi. Kalbimi kırmak istedi. Bana acı çektirmek istedi. Yaptıklarımı fark etmem için...
Yeter Arkey. Allah aşkına kes şunu. Olay çıkarma yeter. Lütfen artık yeter.
Neden Madhu? Bırak da konuşayım. Onlara olanları anlatmak istiyorum.
Benden ne istiyorsun sen? Neden beni buraya getirdin? Herkesin önünde hakaret etmek için mi? Benimle alay etmek için mi? Tamam o zaman. Onlara ben anlatırım. Evet. Arkey'den intikam almak istedim.
Ah, sonunda.
Oldu mu? İşte bütün dünyaya söyledim. Bütün dünyaya senden intikam almak istediğimi söylememi istiyordun değil mi?
Madhu izin ver konuşayım.
Hayır Arkey. Artık konuşmayacaksın. Bugün ben konuşacağım. Ve sen dinleyeceksin.
Senden intikam almak istediğimi kabul ediyorum. Affedilmeyi hak etmiyorum. Ama sen de benden intikam almaya çalıştın. Ve bu sırada bana aşık da oldun. Ama yine de egon yüzünden hiç durmadın ve intikamını aldın, değil mi? Ama ben kendi intikamımı almayı başaramadım Arkey.
Ben hiçbir şey anlamadım. Bu aşk intikamı mı, intikam aşkı mı? İkisi birden mi, hiçbiri mi? Sen anladın mı karıcığım?
Benim de kafam karıştı. Görmüyor musun?
Düzgün konuş yoksa senden intikam alırım. Şaka, şaka, şaka. Şaka. <laughs>
Senden intikam alamadım Arkey. Yapamadım. Bu aşk oyununun son adımıydı. Neden biliyor musun? Çünkü seni çok seviyorum Arkey. Hem de çok. Ve istesem bile kalbini kıramazdım senin. Bu kalpte seni incitme isteği kalmadı artık. Arkey, bana yanlış yolu gösterecek bir gururum yoktu. Çünkü aşkta gurur olmaz Arkey. Ve ben de gururumu bir kenara bıraktım. Sadece kalbimi dinledim. Ve dinlemeye de devam edeceğim. Ne olursa olsun dinleyeceğim. Peki sen neden beni cezalandırıyorsun Arkey? Senden bunu sakladığım için mi yoksa? Kabul ediyorum. Sana bunu önceden söylemem gerekirdi, evet, ama Ama böyle küçük bir hata için beni cezalandırman çok yanlış. Hem de bu şekilde herkesin önünde küçük düşürerek, benimle eğlenerek, olay çıkararak.
Konuşmam bitti mi? Hı?
İstiyorsan bitireyim. Herkesin önünde bana hakaret et. Aşağıla hadi. Durma lütfen. Arkey.
Sus! Sus artık. Çok konuştun. Ya konuşuyorsun ya ağlıyorsun. Söylemeye çalıştığım şeyi dinlemiyorsun bile. Ben dedim ki, benden intikam almak istemenin bir sebebi vardı. Sana saygısızlık ettim ve benden intikam almak istemekte haklıydın.